Kuruluş Osman analiz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Kuruluş Osman dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Deprem nedeniyle birkaç bölüm ekranlarda olamayan Kuruluş Osman dizisi yüz on altıncı bölümü bu akşam ekranlarda oldu. Çarşamba akşamı sevdiklerini ekran başına kilitlemeyi başaran dizimiz son bölümüyle birlikte muhteşem bir bölüm daha geride bıraktı. Dizinin son bölümünde Valide Sultan'ın yapmış olduğu hatalar Türk beylerini ve kendisini çok zor durumda bırakmıştır. Dizinin yeni bölümünde ise Osman Bey devletleşme yolunda hızlı adımlar atmaya başlayacaktır. Osman Bey yeni yapacağı hamlelerle birlikte hem dosta hem de düşmana gücünü göstermeye devam edecektir. Yeni bölümde Türkmen beyleri de Osman Bey'in yanında olacaktır. Evet arkadaşlar, analiz videomuzun sonuna geldik. Kuruluş Osman dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yeni bölüm fragmanın ayrıntıları yarınki analiz videomuzda olacaktır. Yarınki analiz videosunda görüşmek üzere, hoşçakalın.